AutoCAD Evinde YouTube kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir AutoCAD videosu ile daha sizlerle birlikteyiz. Bu videomda sizlere AutoCAD'de seçim işlemlerinden bahsedeceğim. Elinizde objelerinizin olduğunu düşünün. Şöyle seçtiğimiz objelerimiz olsun. Bir çemberim olsun mesela. E, araya bir elips atalım. E, şuraya bir polyline sıkıştıralım bir de. Şöyle seçimlerimizi yaptığımızı düşünelim arkadaşlar. Şimdi bu tarz bir e, karışık işleminizin olduğunu düşünelim. Ve burada düzenleme araçlarını kullanacağınız zamanki seçim işlemlerimizden sizlere bahsetmek istiyorum. Seçim işlemlerini birkaç farklı şekilde yapabilmektesiniz arkadaşlar. Mesela bir objenizin üzerine geldiğiniz zaman tıkladığınızda o objenin seçim işlemini gerçekleştirebilirsiniz. E S C'ye bastığımda bu gider. Mesela şunu seçtim, şunu seçtim, şunu seçtim gibi birçok işlemi bu şekilde gerçekleştirebilirim. Ya da bununla birlikte yapacağımız işlemimizde ne yapabiliriz arkadaşlar? Hatalı bir seçim yapabiliriz. Seçtim, seçtim, seçtim. Bir de boşluğuma geldi. Şunu seçtim arkadaşlar. Bu tarz bir durumda da kaldırma yapmak istiyor isek klavyenizden Shift tuşuna basılı tuttuktan sonra ilgili objenin üzerine gelip tıkladığınız zaman onu seçimde kaldırabilirsiniz. Tıklayarak seçim yaparken hata yapma şansınız çok fazla yoktur arkadaşlar. Ama bir de bizim program içinde kullandığımız yeşil ve mavi tarama olarak işlem gören düzenlemeleri bulunmakta arkadaşlar. Biz yeşil tarama ve mavi taramalarımız ile hızlı ve seri seçimler yapabiliriz. Mesela bu işlemlerin tamamını seçmek istiyorsunuz. Tek tek tıklayarak on saniyede yirmi saniyede işleminizin yoğunluğuna göre yapacağınız işlemi şöyle geniş bir açı alarak bir tıklama yaptığınız zaman bir noktaya tıkladım bakın ve buradan ilgili bölgeyi tamamen tarama içerisine alacak şekilde getirdiğimde tüm seçim işlemini gerçekleştirebiliyoruz arkadaşlar. Burada bu tarz durumları kullanabilirim. Mesela üçgen olmayacak şekilde diğerlerinin tamamını seçeceğim. Bakın şu bölgeyi seçtim. Yeşil taramada objenin sadece belirli bir bölümünün yeşilin içerisinde kalmasıyla ne yapar arkadaşlar? Seçiminizi gerçekleştirir. Bakın geldim. Şöyle getirdiğim zaman tamamını seçtik ve tıkladığımızda sadece üçgen hariç hepsini buraya ne yapmış oldum? Seçili duruma getirmiş oldum. Biraz önce bahsetmiş olduğum kaldırma işlemleri yeşil veya mavi taramalarda çok fazla karşınıza çıkar. Mesela Şunu seçmek istemiyorsunuzdur ama seçtiğiniz nokta öyle bir duruma denk getirmiştir ki bakın burada mecburen seçmiş olursunuz. Yani tıkladığınız bölge biraz daha bunu kapsayacak bir kısımdadır ve o zaman siz bu şekilde seçimle karşılaşırsınız. İşte bu tarz bir durumun önüne geçmek için Shift'e bastım ve ilgili objeye tıkladığım zaman görmüş olduğunuz gibi bunu seçim işleminden kaldırabilmekteyim. Bununla birlikte bir de mavi taramam var arkadaşlar. Mavi taramamızda da ne yapacağız? Yine yeşil gibi bir kullanım gerçekleştireceğim. Ancak ne demiştik? Yeşilde ilgili objenin sadece belirli bir parçasının taramanın içerisinde kalması yeterliydi. Ama mavi taramada bu tam tersi arkadaşlar. Objenin bütününün ne olması gerekiyor arkadaşlar? Bölge içerisinde kalması gerekiyor. Bakın şuradan yeşili çembere değdirdiğimiz zaman ne oldu? Seçimi gerçekleştirdi. Ama tam tersine buradan tıkladım. Görmüş olduğunuz gibi burada yay parçası bölge içerisinde ama seçim yaptığım zaman bunu seçmiyor arkadaşlar. Mavi taramada bölgenin içerisine bütün obje girmesi gerekir. Misal geldim. Bakın ne oldu? Şu an beş parçanın dördü mavi bölgeyle temas halinde. Ama ne olmadı arkadaşlar? Yeşildeki gibi bir seçim gerçekleşmeyecek. Sadece elipsin tamamı bölge içerisinde kaldığı için ne olmuş oldu arkadaşlar? Tıkladığım zaman onun seçimini gerçekleştirmiş oluyoruz. Bu şekilde de çok fazla işleminiz varsa ve ara parçaların seçimini gerçekleştirmek istiyorsanız ne yapabilirsiniz? Bu maviden faydalanabilirsiniz. Bir noktaya tıkladığınız zaman bunu sol tarafa sürüklerseniz yeşil gelir arkadaşlar. Sağ tarafa doğru sürüklerseniz ise ne olur? Mavi taramayı işleme almış olursunuz. Mesela elinizde şöyle F sekizimizi açalım. elli, aynı yerden çıkan yüz ve yüz ellilik üç tane doğrumuz olsun. Siz en altta yer alan elliliği hiçbir şekilde seçemezsiniz arkadaşlar, tıklama yöntemini kullanırsanız. Neden? O artık alt parçadadır. O yüzden ne yapıyorum bakın. Bir yere tıkladım. Soldan sağa doğru hareketimi yaptırdığım zaman bakın ne oldu? ellilik parçanın tamamı bölge içerisinde kaldığı için arkadaşlar seçimi tek başına gerçekleştirmiş olduk. Ya da biraz daha uzatırsam bakın şurada yüzlük bölge içerisinde değil ama biraz daha uzattığımızda yüzlük parçamız da bölge içerisine geldiği zaman bu sefer bu ikisini ne yapmış oluyoruz? Seçmiş oluyoruz. Görmüş olduğunuz gibi.
Tıklama yapıp bu şekilde yönlendirme yapabildiğiniz gibi mouse'unuzun sol tuşuna basılı tuttuğunuz zaman da arkadaşlar şu şekilde taramalarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Bu da kullanılacak bir yöntemdir. Burada e, belirli başlı noktaları kullanırken mesela sadece şöyle bir seçim yapmak istiyorsunuz gibi bunu bu şekilde kullanabilmektesiniz arkadaşlar. AutoCAD üzerindeki tarama yani seçim yöntemlerimizi de bu şekilde söylemiş olduk arkadaşlar. Bu videoda sizlere bahsedeceğim işlemlerim bu kadardı. Başka bir AutoCAD videosunda daha görüşmek üzere.